Saklambaç, saklambaç.
Ay Efekan, gece gece ne oldu, sen yine benim evimdesin ya.
Saklambaç oynayacağız. Dur kapatma. Tüm arkadaşlarım geliyor.
Ya kimleri çağırdın yine ya?
Ben de buradayım.
Hoş geldin, hoş geldin Orçun. Gel gel gel. Ne diyorsun Mahmut ya? Daha bir Türkçe öğrenemedi bu çocuk ya. Gel sen de gel.
Dans varken, Minecraft varken, Roblox varken diyemeyeceğim, o yok oldu da. Neyse, bunlar varken niye bunu oynuyorsunuz acaba? Bunu aldım be. Olsun en az ya. Ne güzel öyle oynayacağız işte.
O zaman ben de sizle oynuyorum. Ben sayıyorum. Siz saklanıyorsunuz. Tamam mı?
Oley!
O zaman saymaya başlıyorum. Hadi bakalım. 10'a kadar sayıyorum, saklan.
Tamam.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağ, solum, saklamayan, ebe, sobe.
<laughs>
Ay, senin ne işin var burada Mahmut ya? Arkama mı saklandın?
Herkese söylemeye geldi.
Ya Mahmut, gıcık mısın?
Tonguç burada.
Hayır, sus sakın. Dur dur dur, hemen söyle.
Efekan dolabında.
Bak seni yakalarlarsa var ya döverler. Bak sakın hepsini söyleme, tamam mı? Ben bulmuş gibi yapayım bari ya. Dur şimdi şuraya bakacağız o zaman, bekle.
Bir dakika.
Ne?
Efekan tuvalette sıçıyor.
Ya of, saçmalama Mahmut ya. Hayır Mahmut, dur dur.
<laughs>
Tamam o zaman diyorsun ki şurada Orçun var diyorsun.
Tonguç oynadı.
Ay pardon, Tonguç. Tamam tamam, hemen sessiz ol, hemen bakıyorum.
Efekan da sıçıyor.
Ya sus. Hemen bakıyorum.
<laughs>
Ve seni buldum. Aa, ya Mahmut, beni kandırdın mı?
Ama bilmiyordum.
Sana güvenmeyeceğim Mahmut. Bilmiyor muydun?
Onu Tonguç'a benzettim.
Ya bu Tonguç mu Allah aşkına, fil bu. Dur tamam. Çek çek. Neyse Mahmut, sana güvenmiyorum artık.
Bir dakika. Bak bu sefer kesin biliyorum. Dolabın içinde Efekan var.
Ya dinlemeyeceğim seni. Doğru mu diyorsun?
Doğru diyorum.
Gerçek mi?
Gerçek.
Tamam, gidiyorum o zaman. Geliyorum geliyorum. Burada mı? Tamam. Efekan seni buldum. Ya tövbe bismillah, bu da ne ya? Of Mahmut ya, bir daha sana güvenmiyorum. Uf.
Heh, ebe gitti. Hemen sobe lazım. Sobe, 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 sobe.
Allah kahretsin ya. Ya of, Mahmut yüzünden nerelere gittim ya.
Mahmut beni burada mı zannetti?
Evet, seni orada zannetti.
Aslında pek.
Evet.
<laughs> Selamünaleyküm kanka.
Evet evet, kandırıldım. Şimdi Sudenaz kaldı, Elif kaldı, Efekan kaldı. Acaba neredeler? Daha dikkatli olmam lazım.
Uç
Acaba neredeler? Allah Allah, burada böyle bir şey var mıydı ya? Hatırlayamadım. Kesin tuvalette birisi var. Kesin tuvalette birisi. Şimdi yakalayacağım. Galiba burada birisi var. Galiba.
Aa, Sudenaz. Sudenaz görüyorum seni, yakaladım.
Ya ben oyna.
Ay, sobe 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 sobe. Sobe.
Öf, kaybetmekten hiç hoşlanmıyorum.
Ama ne yapayım Sudenaz, oturmuşsun orada yoga yapıyorsun yani.
<laughs> Ben saklambaç oynamıyordum.
Saklambaç öyle mi oynanır? Hissetmek mi istiyordun?
Kendi kendime Brawl Stars oynuyordum.
Oldu canım. Vah neredeler? Ya burada köşede bir tane battaniye gibi bir şey vardı. Allah Allah. O şimdi bu köşeye gelmiş. O ne ya? Neyse. Şimdi kim kaldı? Efekan ve Elif kaldı. Bunlar nerede acaba? Mahmut, Tonguç. Hadi bana bir fikir verin. Acaba neredeler? Aa, bu hareket ediyor.
Tabii.
Aa, aa.
Tabii.
Ya Efekan ya. Of, nasıl kandırıldım ben böyle ya?
Elif'i gördüm.
Nerede gördün?
Nerede söyleyeyim mi? Çok gizli.
Söyle. Nereye saklanmış?
Yatak odasında uyuyor.
Gerçekten mi? Hadi o zaman yakalayalım.
Ama yalnız burada da olabilir.
Ya karar ver, nerede?
Burada.
Tamam, hemen bakıyorum. Hadi bakalım. Şimdi yakalayacağım. Galiba Elif'in yerini buldum. Yaklaşıyorum yavaş yavaş. Battaniyenin altında kesin orada hareketleniyor, hareketleniyor. Şimdi seni yakaladım Elif. Dur. Ay Rukiye teyze, ne işin var senin burada ya? Ne yapıyorsun Özgü? Ben de geleyim dedim. Eski oyunları pek severim. Gizli gizli geldim buraya saklandım. Ay Rukiye teyze, niye gizli gizli geliyorsun ya? Ben de seni Elif zannetmiştim Rukiye teyze. Yok kız, Elif olur muyum hiç? <laughs> Ama Elif nerede biliyorum. Söyleyeyim mi? Yok Rukiye teyze söyleme. Herkesin söylediği yalan oluyor.
Çöp kovası.
Çöp kovasının içinde. Üf, çöp kovasının içinde çocuk mu olur Rukiye teyze ya? Olur olur, sen oraya bak. Ay Rukiye teyze gidiyorum. Çöp kovasının içinde çocuk mu olur ya? Ay acaba neredesin Elif? Elif acaba? Elif acaba? Ah, kapı hareket ediyor. Kesin burada, kesin burada. Bakayım, bakayım. Buldum seni Elif. Ay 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 ay.
Sobe. Sobe.
Ya Elif ya, sen de sobeledin ya. Of ya.
Şinanana yavrum, şinanana. Beni bu oyunda hiç kimse yenemez.
Aferin Elif, aferin.
Daha dokunmamıştım.
Çok güzel oynadın.